Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Düştü birden aklımdan, geçmişim geri yer altına. Delirip küfretmeyi istemezdim birden aslında. Hep dedim bir evim olsun lan teras katı. Şimdi sahip oldum yıpranarak bak suratıma. Öğütlerin gereksiz, sevişmedim savaştım. Onlar hep yanaştı, ben beyaz bir sayfa açtım en gıcırdan. Uzak durmadım maddeden, koynuma da sokmadım sizi iki yüzlü sanardım. Üçü gördüm şoktayım, Maradona gibiyiz biz, on numara adamız. Sız model yüksek hız vız gelir havanız. Şartlar el vermezse sokakta da yatarız. Merak etme şehrimizin parklarını tanırız. Vur eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın. Ya vur eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın.
Hiç düşünme gelecek öldü seni götürdü geçmiş. Ne demek istediğimi boş ver, aklım onda. Rızla lazım bana homie, acele rızla. Aşka yazılan parçalar kalbimizi parçalar. Umutlarım vardı ama şimdi paramparçalar. Beş karış suratlar hep yüzüme bakarken neden güneşi göremedim ki gecesi bastırınca erkenden. Yaraya bant yapıştı ağlamak yüzüme çok yakıştı. Kanıma maddeler karıştı, milyonlar yarıştı bak. Sokak ve melodi tanıştı şimdi düğümlü. Her yıl gömüldüğüm tarih doğum günümdü.
Bizler yastık altına diş değil mermi sakladık. Gelmedi hiçbir peri, dönüşmedi kurşunlar paraya. Sanki bütün iblisler ruhumu aldı araya. Sonra bir alem yaptık, ciğerim döndü karaya. Bunu ben mi istedim? Önce sahte yüzünü sakla, şimdi konuş kolaysa dürüstçe atmadan bin takla. Anlaşamam sizle, kavga ettim inatla. Kabristana gidecektim buluşmasam hip hop'la. Açın halinden açanlar tokun keyfi yerinde. Bir silah vardı elinde, kalem kimin sikinde. Gençti gençlik hataları hem de 23'ümde. Sen yine de harcanırsın, savaşmayı düşünme. Vur eğer gerekliyse bu.
Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın. Ya vur eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın. Vur eğer gerektiyse bu, gerektiyse vur. Yeah, yeah. Öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Yeah, yeah. Vur eğer gerektiyse bu, gerektiyse vur. Yeah. Öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın. Yeah.
Sevgi benden gitti, nefret kalbe çivili her daim. Çünkü çevremdeki herkes inadına hain. Ruh halim simsiyah bir toz bulutu farz et. Gördüğüm ihanet hislerim cinayet evde. Hızla kaç bu yerden hızla, geriye bakma. Hiç düşünme, gelecek öldü seni götürdü geçmiş. Ne demek istediğimi boş ver, aklım onda. Rızla lazım bana homie, acele rızla. Aşka yazılan parçalar kalbimizi parçalar. Umutlarım vardı ama şimdi paramparçalar. Beş karış suratlar hep yüzüme bakarken neden güneşi göremedim ki gecesi bastırınca erkenden. Yaraya bant yapıştı, ağlamak yüzüme çok yakıştı. Kanıma maddeler karıştı, milyonlar yarıştı bak. Sokak ve melodi tanıştı, şimdi düğümlü. Her yıl gömüldüğüm tarih doğum günümdü. Şurama sancı saplayan boklu halim, aşırı doz melankoli.
Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim hey. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?